Merhaba arkadaşlar, Mart ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Mart ayı kariyer açılımınız da halihazırda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Yine bilmeyenler için kısaca belirtmek istiyorum ki her gün günün evrensel numerolojik değerleriyle ilgili çok efektif, çok fayda sağlayacak açılımlar yapıyorum. Eğer izlemek isterseniz kanalımın video arşivinden izleyebilirsiniz. Peki, kolektifte en çok ihtiyacı olan Aslan Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Aslan Burcu dostlarımızın Mart ayı ilişki seti enerjilerini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Partner enerjilerinizi alalım. Bu grubun sahibi Aslan Burcu dostlarımızın Mart ayı partner enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şunları bir dakika bir alalım sırasıyla. Çok enteresan. Enerji desteği de alalım. Bu grubun sahibi Aslan Burcu dostlarımızın Mart ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum. Lütfen şunu da merak ettim. Ve partner enerjilerini, Aslan Burcu partner enerjileri Mart ayı sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum. Zaten burada yani onu görüyoruz. Bakalım. Hı hı. Zaten onu da görüyoruz. Peki. Peki bakalım şimdi. Burada sakin olması gereken, bir şeyleri değerlendirmesi gereken bir çift var. Ee, mevzular o noktaya gelmiş belirli sebeplerden dolayı hepsini izah ediyor olacağım. Şimdi burada ilk çarpışmayı görüyoruz. Şimdi sevgili Aslan Burcu, ilişkinin içerisinde olgun bir pozisyonda hareket ediyor olma ihtimaliniz yüksek.
Biraz didaktik, biraz belki bazen geleneksel, belki bakın şimdi burası bazen geleneksel ve dayatmacı olabilir ve katı tınlayabilir ama yine de bir şeyler öğretmeye çalışıyor olabilirsiniz. Karşınızdaki kişiye anlatmaya çalışıyor olabilirsiniz. Çünkü burası ne olursa olsun ergin bir pozisyon. Ama değerlendirin yani e, her şekilde, çünkü ışığımız da var, gölgemiz de var. Burada didaktik davranırken üstençi ve geleneksel tutumlarla açığa çıkıp çıkmıyor olduğunuzu siz bileceksiniz. Fakat burada sizden gelen bilgiye, sizden gelen öğretiye, sizin projeksiyon tutma gücünüze karşılık burada savunmacı bir tutum var. Kalkanlar havada. Ee, yani çatışma enerjisi var burada. Zihinsel kalkanlar olabilir. Ee, savunmacı bir tutumla açığa çıkıyor karşınızdaki birey. Buraya kapalı nihayetinde. Hı. Şimdi burada duygusal anlamda odaklanma problemi yaşadığınızı görüyoruz. Duygusal konsantrasyon bozukluğu. İçinizde bir sürü ses konuşuyor burada. Olmalı mı, olmamalı mı, yapmalı mı, yapmamalı mı? Çok yorucu. Ve bunun sebebi karşınızdaki bireyin güçlü egosal bir benliğe sahip oluşu. Çünkü bütün kartları gördüğüm için. Şimdi güneş benlik duygusuyla ilgili bir kart. Bu muhtemelen parlak bir enerjiye de sahip. Muhtemelen sizi yüksek ölçüde cezbeden de bir partner enerjisi vardır. Burada cazip, coşkulu, tutkulu tarafları vardır. Ama benlik duygusu ağır bastığında birey aşırı savunmacı, aşırı tartışmacı olabilir ya da ben merkezinde kalabilir ya da ilişkinin içerisinde ben, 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 ben yapıyor olabilir nihayetinde. Burada duygusal karışıklık buradan açığa çıkıyor olsa gerek. Öyle görüyorum sezgisel olarak. Peki buraya geldiğimizde nasıl bir çarpışma görüyoruz? Şimdi karşınızdaki birey birazcık e, nasıl anlatayım? Belki sizin tavırlarınızı ciddi buluyor, belki biraz daha eğlenmeye ihtiyacım var, ben yaşamdan keyif almak istiyorum, yaşamda güzellikleri yaşamak istiyorum, e, duygusal anlamda işte coşkulu, mutlu olmak istiyorum, gezmek istiyorum, tozmak istiyorum, yemeğe çıkmak istiyorum, dans etmek istiyorum, bilmiyorum artık. Yani burada sonuçta e, bu tür e, bir talep var. Fakat burada siz artık zihinsel anlamda bir köşeye sıkışmışlık enerjisine sahipsiniz. Muhtemelen karşınızdaki kişinin güçlü benlik duygusu, çatışma duygusu ve istekleriyle başa çıkamaz hale geldiğinizi düşünüyorsunuz. Bir çaresizlik, bir köşeye sıkışmışlık hissi var burada.
Şimdi yani e, şöyle ki iki kişi için de mevzu değerlendirme yapmakla ilgili bir aşamaya gelmiş. İki kişi de e, karşınızdaki kişi diyor ki bir saniye benim için bir şeyler takıldı, ileriye doğru gitmez oldu. E, ben geri çekileceğim, burası fren. Geri çekileceğim ve bir şeyleri değerlendirmeye ihtiyacım var. Yani bu sana, bu ilişkiye, kendime, bu ilişkinin yolculuğuna şöyle bir bakmam gerekiyor. Bir şeyler olmuyor çünkü. Onun için burada bir şeyler takılmış, ileriye doğru gitmiyor. Zaten burada nefes al kartını gördüğümüzde aslında burada karşınızdaki bireyin biraz oldurma güdüsünü de tekrar görüyorum arkadaşlar içgüdüsel olarak. Burada istekleri karşılanmadığı ölçüde kendisini dayanışmasız, yetim gibi hisseden, işte benimle ilgilenmiyorsun, benim isteklerimle, arzularımla ilgilenmiyorsun, beni burada tek başıma dayanışmasız bırakıyorsun gibi hisseden bir varoluş. Sevgili Aslan Burcu'nun partneri, nefes alın birazcık, nefes alın. Oldurma güdünüzden uzaklaşın. Çünkü burada aynı zamanda adaletli bir enerjiyi de açığa çıkarmanız gerektiğini görüyoruz. Ee, biraz daha dengeli tutumlar, daha dengeli eylemler, daha dengeli kararlar gerekecek. Ilımlı ve çözümcül olma gerekliliği vardır adalet söz konusu olduğunda. Ee, yani burada çünkü oldukça beklentiler ve çatışma enerjisini gördüğüm için buradaki geri çekiliş bile birazcık böyle bir dramatik bir şekilde açığa çıkıyor gibi görünüyor. Ben bir geri çekileceğim, sen benim isteklerime tam olarak yanıt vermiyorsun, beni böyle e, işte mutsuz ediyorsun, huzursuz. Yani burası işte biraz dramatik bir tutum. Bunları dengelemek gerekecek gibi görünüyor. Nefes alın, tamam bu hakkınız, bir değerlendirme yapın ama burada kendinize de baktığınızdan emin olun. Bu kartla birlikte hep anlatıyorum. Sadece parmağınızı karşınızdaki kişiye uzatırsanız e, perspektif geliştiremezsiniz burada. Bir şeyler takılmış ve ileriye gitmiyor olabilir. Peki bunda sizin payınız nedir? Buna da bakın, oldu mu? İlişkinin hayrı için. Adaletli olmak açısından, adaleti sağlamak açısından gerekecek. Sevgili Aslan Burcu, sizin için de bir şeyler takılmış. Ama e, burada yani siz iç, iç sesinizi duymaya gayret gösteriyorsunuz. E, yüksek benliğinizin sesini, içsel G P S'iniz, pusulanızın sesini duymaya çalışıyorsunuz. Ani kararlara gerek yok, fevri hareketlere gerek yok. E, içimdeki sesi duyayım, sezgilerim bana ne anlatıyor, ne tür bir karar almalıyım, ne tür bir yön tayin etmeliyim, ne yapmalıyım? Bana yüksek bilinçten o bilgi ulaştırılır. Burası da çok bilgece bir tutum, burası da bilgece bir tutum.
Yapılması gereken ama burası biraz dramatik bir tutumla geri çekilmiş gibi görünüyor bana okuyucu olarak. Burası sağduyulu bir şekilde değerlendirme yapma gerekliliği hissediyor. Tıkandınız artık. Duygular karıştı, zihinsel olarak köşeye sıkışmış hissettiniz. Şimdi burada da zaten bu enerji ve bu enerji birbirini destekler. Dişil enerji var burada. Burada da dişil enerji var. Yani oldurma güdüsü, e, olması lazım, yapmam lazım, olmam lazım, oldurmam lazım yok. Burada da yok, burada da yok. Fevri hareketler, ani kararlar yok. Akışta olun. Akışta olun. Ee, içsel G P S'inizi takip edin. Burada da zaten biraz kestirme zamanı denildiğinde e, tabii ki bu burada yatın, uyuyun filan anlamında değil. Zihinsel olarak dinginleşin. E, zihinsel olarak sakinleşin. Yorulmuşsunuz çünkü hem duygular karışmış hem zihin karışmış, eşit derecede yorulmuşsunuz ve bunun farkındasınız. Değerlendirme yapıyorsunuz burada. Yanı sıra burada da zaten ilahi zamanlama, ilahi akışa teslimiyet. Tik tak tik tak tik tak zaman işliyor. Her şey olması gerektiği gibi, olması gerektiği zamanda, olması gerektiği şekilde açığa çıkacak. E, akışta olmak gerekiyor burada. Öyle görünüyor. Fakat Aslan Burcu'nun partneri sizin birazcık daha e, adalet anlayışınızla ilgili derinleşmeniz gerekiyor gibi görünüyor bana. Hepimiz insanız. Hepimiz ilişkilerin içerisinde ben merkezimizde kalabiliyoruz. İşte hoşgörülü olamayabiliyoruz, anlayışlı olamayabiliyoruz, dramatik davranabiliyoruz. Olabilir. Ama farkında olmak önemlidir, öyle değil mi? Farkında olduğumuz ölçüde çünkü e, daha ılımlı ve çözümcül olabiliriz. Mevzu böyle. Buradan sonrası nereye gider, ne olur, ne biter tabii partnerlerin kendileri bilir. Ben bilemem. İradeler bireylere aittir. E, tahmin ediyorum özetledim. Seviyorum sizi. Bir dahaki ilişki seti açılımınızda buluşmak üzere.